And run. Please strike me thunder. Let me get closer.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Standoff iki oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Standoff ikide T D M oynayacağız. Bugün yanında her zaman gibi Bilal var. Bu adam bug'lı mı? Laglı mı? Anlamadım.
O ben de lan.
Şöyle şunu da alalım. Evet arkadaşlar, önceki videom e, biraz uzun olmuş. İnşallah seversiniz. Bu videoyu birazcık daha kısa tutmak için T D M'e girdim. E, sizin isteğinize göre
Bence bundan sonra büyük ihtimalle hep T D M girer.
T D M veya e, daha az e, aynen daha az süreli oyunlar gireceğim.
Silahlanma yarışı. Artık.
Çok laglıyım şu an. Ama olsun. Abi adamın eğimi alıyorum. Sıkıyorum ama hadi geldi. Evet arkadaşlar, umarım e, ilk atacağım videoyu beğenirsiniz. Onu da şu an editlerini yaptım. YouTube kanalımda bulabilirsiniz o videoyu da. Bu, e, sizin isteğinize göre daha zamanı kısa veya daha rekabetçi modunda, yani modları imha edin modunda, siz isteğinize göre modları değiştirip maçlar atacağım arkadaşlar.
İmha. İsteğe göre yani şey Ömer'in yüz G çekilişini de hatırlatalım.
Evet arkadaşlar, iki yüz abone edebileceğiniz gibi, bildiğiniz gibi hatta diğer videodan, videomda da açıkladım. Diğer videoyu izlemediyseniz izlemeyi unutmayın arkadaşlar kanaldan. Ee, diğer videoda da açıkladığım gibi e, <clears throat> yüz G çekilişimiz olacak iki yüz abonede. Kanalımıza bu yüzden abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
yirmi kaç abone kalmıştı lan yüz G, e, yüz abone.
yirmi abone. Ay, yani yirmi aboneyi çok rahat yapacağız diye düşünüyorum arkadaşlar. Ee, şu an tam olarak kitlesel bir izleyicim yok. Ee, şu an onu kasmak için mesela bir izleyici kitlem olması için Standoff iki videoları çekiyorum. İzleyici kitlem oluştuktan sonra e, başlayacağım arkadaşlar. Şuna bıçak atabilirsek.
Yani diyorsun Standoff iki ile ünlü olacağım.
Ay vurma aga ya. Neyse. Ya zaten amacım Standoff ikiden yürümek. Yani Standoff iki çok güzel bir oyun arkadaşlar. Ee, o yüzden bu oyunda devam etmek istiyorum. Yani e, daha yeni YouTube'a başladığım için, eskiden tabii yapıyordum ama hiç böyle gameplay videolarını atmadığımdan dolayı.
O zaman telefon mu vardı?
Aynen, o zaman telefonumuz da yoktu yani. Vardı ama kaldıracak.
Velet, velet. Velet.
Aynen. Bir de yani çok küçüktük o zamanlar arkadaşlar.
Arkadaşlar bölüyorum ama hala kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Yani şimdi diyecekler hala küçüksünüz.
İyi seyirler.
Siz ne alaka şimdi gameplay gameplay de. Yani seviyoruz oyun oynamayı. Yani bize göre de iyi de oynuyoruz. Ya bunu dedim ya, az önce karşıma bir adam çıktı, tamam mı?
Hı.
yüz saat vuramadım. <laughs> Şimdi diyecekler ya git. <laughs>
Ben çok şey yaptım bu adamlara. Acıdım. Adam bıçakladı lan.
Hadi güzel.
Adamların base'ine bir girdim. yedi sekiz kere aynı adamı öldürdüm.
Bu arada arkadaşlar BİLAL'in kanalında da bir video çektik. Onun e, kanalına da video büyük ihtimalle aynı gün yayınlanır.
Yarın atacağım ben.
Aynen yani onun kanalına da e, Perşembe günü, e, pardon Cuma günü yayınlar onun kanalına da.
Artık benim bir saatim olacak ya. Full her gün on ikide atacağım.
E, onun zaten e, açıklamalara koyduk linkini. Ya zaten arkadaşlar büyük ihtimalle Standoff'ta e, eğer böyle bir izleyici kitlesine ulaşırsak bir klan kurmayı düşünüyoruz ve bu klanda da ilerlemeyi düşünüyoruz. E, bildiğiniz gibi Standoff'ta bazı turnuvalar var. E, G ödüllü, G odaklı. Bu turnuvalara sizlerle birlikte katılmak istiyoruz arkadaşlar. E, bi-, bu arada e, BİLAL'in Discord linkini aşağı bırakırım gene. Oradan zaten e, takımımıza gelecekler. Yani klan kurarsak klanımıza gelecekler de büyük ihtimalle Discord linkinden belli olur arkadaşlar. Umarım Discord linkine de gelirsiniz. Yani zaten açıklamalarda bulur, bulacağınız için. Şu an güzel de, e, oynuyoruz. Fena değil. Bayağı fark attık hatta. Şuradan bir iki avlarsak güzel olur diyecektim de kimse göstermedi.
Yani Standoff iki güzel oyun. Ama Golden'ız olunca efsane oluyor be.
Ee, yani arkadaş.
Ha bu arada şey üç yüz yirmi beş üç yüz yirmi abonelerde bir şey alacağımızı da söylersin.
Ee, evet arkadaşlar.
El bıçağı.
El bıçak. <laughs> Ee, şey abone sayımız biraz yükseldikçe eğer sizler de bu videolarımızı izlemeye başlayıp yani bir standoff izleyicileri olduktan sonra ee, sizlerin huzurunda bir bıçak, bir yüz G çekilişi, ondan sonra
Ben kendi kanalımda bir oylama başlatacağım. Oradan hangi bıçağı alayım diye.
a, hem o hem de aynen ben de aynısını yaparım arkadaşlar.
Onu Ömer de yapar.
Böyle e, güzel güzel videolar bekliyor. Tabii öncelikle bunlara olması için kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abi arkamda. Vuramadım.
Yani daha yeni montaj öğreniyoruz.
Evet ya. Arkadaşlar ilk videomdan anladığınız gibi birazcık yani çok az az biraz montaj yapmaya.
Ses kaymış. Ses kay ses kaymaları var işte.
Aynen birkaç tane ses kaymaları falan var. Onları böyle düzeltmeye çalıştık. İşte yeni yeni efektler, introlar falan eklemeye başladık. Yani eğer bunun devamı gelirse böyle güzel bir ee, şey size montajlar falan yani yapmayı istiyoruz. Böyle highlightslar, güzel vuruşlar. Böyle işte maçları oynuyoruz arkadaşlar. Bunları hem kaydettiğimizde sevdiğimiz vuruşları bir highlights videosu da yapabiliriz. Eğer tabii isterseniz. O ne lan? Adam asılı kalmış.
Oha. Arkadaşlar ben burayı bir daha sararım size. Gördünüz mü lan? Çok iyiydi. Adam havada asılı kaldı.
Ya box bug'dır büyük ihtimalle ya da lag. Ya bug ya lag.
Büyük ihtimalle lag. Bug lag. <laughs> Harbi lan niye onların ismi öyle? Çok saçma bence. Ah gördün beni.
Bug look mu? Bug aslında ama lag diyor, şey bug diyor, okunuyor.
Arkadaşlar eğer oynamamı sevdiyseniz, yani ee, iyi oynuyorsam ee, birlikte de oynayabiliriz yani. Siz yorumlara isminizi bırakın, I D'nizi yazın. Ben sizi arkadaş olarak ekleyeyim, birlikte oynayalım. Şuna bir bıçak. Hadi bakayım. Ya bak bu güzel bir vuruştu şimdi. Üçünü de aldım. Ah. Üçünü de aldım. En son dördüncüye bıçak attım ben. Çok nice'tı. Kaç vurmuşuz? otuz beş. Nice. Böyle arkadaşlar ee, V S'ler de yapmayı düşünüyoruz kendi aramızda. E, isterseniz siz de kendinizi iyi oynadığınızı düşünüyorsanız böyle bir seri yapabiliriz. E, iyi oynadığınızı düşünen arkadaşlar e, yorumlara I D'lerini bırakıp Discord linkine geldikleri sürese, sürece e, biz
Evet. Discord'da Ömer bir şey oluşturacak.
evet arkadaşlar
Ee, kayıt diye.
aynen Discord'da da öyle e, V S'lere gelmek isteyen arkadaşlar, kendilerini iyi gören arkadaşlar Discord linkinden bize yazabilir. Hem e, güzel bir video içeriği çıkar bize de. Böyle belki turnuvalar da oluşturabiliriz.
Tam highlight, highlights'ı işte onluk video highlight'lık.
Aynen ha. Hem gameplay yapıyoruz şu an. E, hem muhabbet ediyoruz. Umarım e, arkadaşlar konuşmamdan hoşnutsunuzdur. Eğer değilseniz bundan sonra sadece highlights videoları çekerim. E, iyi ya. Hem bu videolar çok da uzun olmuyor yani. Az önce e, az önceki videom diyorum. E, önceki videom yirmi bir dakikalık olmuştu. E,
Onu yüklemesi de bela ya.
ya evet arkadaşlar, mesela yüklemesi üç dört saatimizi alıyor mesela. Yani üç dört saatimizi aldı yüklemesi. O yüzden daha böyle highlights'lık, imha edinlik videolar çekmeyi planlıyoruz.
İmha edin de uzun sürüyor yani.
Ya imha edin de uzun sürüyor ama yani öyle modlar bence daha eğlenceli oluyor. Tabii arkadaşların isteğine bağlı. Evet arkadaşlar, şunu da alırsak çok nice, güzel.
Yani şu anda adamları çok pis yeniyoruz.
Aynen, bir dakika kaldı. Ya hem bu videolar daha kısa oluyor arkadaşlar. Ee, yani seveceğinizi daha düşünüyorum. Bence. Çünkü rekabete dayalı maçlarda hem uzun sürüyor.
yirmi dakikalık bir maç attık be.
Evet. Ya tabii seyircilerimizin isteği... Oo, ne biçim aldım ikinci adamda. Ee, yani seyircilerimizin isteğine bağlı. Eğer rekabetçi isterlerse rekabetçi.
Ölmedin be. seksen sekiz canı kaldı.
Ya ne çaldı be adam.
Ben kendime highlight çekmiştim.
Ah.
Nedense çok kasıyor gibi görünüyor ama sıfır kasma.
Ya normalde hiç kasmıyor ama videolarım e, kalitesinden kaynaklı veya editlerden kaynaklı. Bazı edit programlarından geçtiği için çok fazla kasıyor.
Kasıyor gibi.
Şuradan bir bıçak yer. Ne yapıyorsun sen? Oy kuzum. Oy sana. Ananana. Hayır alamadım be. Çok üzüldüm. Evet arkadaşlar.
Oo. Benim adım neydi? Krot gözüküyor ama T G bile.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle oldu. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.